Arkadaşlar dinozorlardan devam bakın. Paralı bak şu mesela Parasaurolophus. Bu raptor türü değil çünkü raptoru görüyorum. Bu T-Rex. <laughs> Bunlar raptor türleri. Bu Maiasaurus mu neydi? Çok aptal duruyor. Bu Oviraptor olabilir. Hadi gidelim. Gitti bizimkiler. Ege gel, bizimkiler gitti. Şöyle bakın. Aynen. Parasaurolophus, Triceratops, Brachiosaurus, Allosaurus, Protoceratops, Stegosaurus, Tyrannosaurus Rex. Öbürü T-Rex. Rex zaten ormana yani kral gibi. Oo bak fosil gibi. Yok replika galiba. Bu replika değil mi bu?
Ama iyi bir
Evet.
Koy bakayım ayağını şuraya.
Kim?
Dinozor ayağıyla senin ayağını karıştır.
Evet dinozor ayağı.
Bak bana.
Galiba biraz fazla küçük bir ayağım var. Evet. Hatta iki ayağımla çıkıp durmaya çalışacağım. Herhalde dinozorun biri beni ezerdi. Bu hangi dinozorsa beni...
Senin favorin kim? Hangi dinozor?
Benim favorim Ankylosaurus'u seviyorum ben.
Herkes buradaki favorisini göster.
Burada yok benimki de.
Tam buradakini göster.
Buradakilerin arasında
Kim buradaki favorisini herkes parmağıyla göstersin.
Triceratops, Triceratops.
Senin Ege.
Şurası.
Mavi olan.
Şurada yazılar yazıyor. Büyük felaket. Yani normalde Ankylosaurus, Triceratops da olabilir. Piri Reis, Hulusi Behçet, Feza Gürsey, Feryal Özel, El Harizmi, Veci Kuş, Gay Sinanoğlu, Mete Atatüre, Farabi, Ali Kuşçu, Cahit Arf, Aziz Sancar, Canan Dağdelen.
Peki buna ne diyorsun?
Bakın koca bir bacak.
Bakın sadece dizine kadar.
Bunun üzerinde bir etçi canlandırması yapsalar var ya.
Bakayım yana.
Beni göre...
Şuraya çık yanına. Yani senin üstüne böyle bassa cırt diye seni ezer.
Harbiden beni göremez bile altında.
Aynen.
Bu ne biçim yaratıklar.
Cırt diye ezer vallahi.
Cidden. Biz karıncaları nasıl görüyoruz? Onlar da bizi öyle görüyordur herhalde. Büyük karıncalar tabii. Devasa karıncalar. Ayı kadar yani.
Bu ne? Sesli borular. Öttürebiliyor muyum? Ü, Ü,
Tam ayarlamıştım böyle.
Ü, Ürü. Boşver. Ksilofon. Sonsuzluk köprüsü mü? Bu ne? Çok bir sonsuzluk köprüsü gibi görünmüyor. Az az. Oo. Bekle.
Düşünmemiştim.
Bekle. Bekle. Yürü yürü. İlerle. Bekle. Ben sen. Yok bilmiyorum. Hayır galiba. Köprüyü geçerken aşağı bakmıyorum. Aa! Sonsuza kadar ilerliyormuşuz. Sonsuzluk köprüsü çünkü aşağı.
Gel geçecek misin?
Aşağıya doğru bayağı bir ilerliyor bu. Baba, baba bir sonsuzluk köprüsü yapmışlar var ya. Bir gel.
Dinlediniz mi bunları?
Dinlemedik bir
Dinlesene.